Du ailesinin oğluyla çabucak görüşmeyi sanmıştım. Sıradan bir koruma asla bu fırsatı bulamazdı.
Bugün şaka yapılacak gün değil. Bay ailesiyle Du ailesi aynı seviyede değiller. Du Ting Chao Du ailesinin tek varisi. Tüm kaynakları elinde tutuyor.
Peki ya Bai Jing ise Bai ailesinin tek oğlu değil mi?
Du Ting Chao işe yaramaz züppelere benzemez. Reşit olmadan çoktan bir ticaret efsanesi yarattı. Acımasızlığıyla ün saldı. Du ailesi ilaç sektörünü elinde tutuyor. Çünkü onlara karşı gelenler öldü. Eğer gökyüzü ilacını vermezsek Su ailesi sıradaki kurban olur.
Onun göz diktiği şey gökyüzü ilacı ve senin teknolojin. Sen şimdi boyun eğip ilacı onlara teslim mi edeceksin?
Eskiden her şeyle yüzleşmeye hazır olduğumu düşünürdüm ama bu ailelerin gücü hayal gücümün çok ötesinde. Bu yüzden
Gökyüzü ilacı senin emekle geliştirdiğin bir ilaç. Ben buradayken onu kimse alamaz.
ilaç çok önemli ama insan hayatından değerli değil. Sizin hayatınızı riske atamam ben.
İçin rahat olsun.
Bana söz ver. Sakın fevri davranma.
Anlaşıldı.
Hey! Sen giremezsin. Hey! Sen giremezsin.
O benim misafirim.
Ting Chao Bey dedi ki sadece siz girebilirmişsiniz.
Ting Chao Bey, Lin Shuang gerçekten çok yaman. Sıradan korumalar ve katiller onu asla yenemez. Elimden geleni yaptım. Lütfen bana yardım edin. Onu kesinlikle öylece bırakamayız.
Bizi davet edip kapıda bekletiyorsunuz. Ting Chao Bey, biraz ayıp olmuyor mu acaba?
Ah, adamlarım haddini bilmez. Sizi buraya çağırmamın nedeni gökyüzü ilacı hakkında konuşmaktı.
Nasıl bir işbirliği düşünüyorsunuz?
Eminim ki Su Hanım üç büyük ailenin gücünü iyi biliyordur. Gökyüzü ilacı ancak benim elimde gerçek değerini bulabilir.
Gökyüzü ilacını ben ürettim. Onun büyük değerini nasıl ortaya çıkaracağımı bilirim.
Su Hanım, araştırma yeteneğinizi gerçekten takdir ediyorum. Ancak bence Su Holding bu kadar büyük bir icadı yönetecek kapasiteye sahip değil.
Su Holding'e güveniyorum. Ama kendi yeteneklerime çok daha fazla güveniyorum.
Benimle işbirliği yaparsan Su Holding'in üç yıl içinde çağ atlayacağını garanti ederim. Sen de Huhai şehrinin en güçlü kadın patronu olabilirsin.
Ting Chao Bey, ilacı nasıl yönetmeyi düşünüyorsunuz?
Çok basit. Orijinal ilacı zenginlere yüksek fiyattan satacağız. Seyretilmiş halini ise fakirlere ucuza vereceğiz. Böylece herkesin ilaca ulaşmasını sağlayacağız ve tüm pazar avcumuzun içinde olacak. O zaman geldiğinde seninle birlikte paraya para demeyeceğiz. Herkes çok mutlu olacak.
Ben bu ilacı kanser hastalarını kurtarmak için geliştirdim. Kâr amacı gütmeden satacağım.
<laughs> Ben gerçekten uzun zamandır bu kadar saf sözler duymamıştım. Ama bu kadehi ne olursa olsun içmeni istiyorum.
Artık içmesine gerek yok.